Başla.
Fatih abi acıdı mı?
Three, two, one, go! Hızlı, hızlı, hızlı. Come on, get round! Bitti, sen eğilme, baltayı vur. Baltayı vur, sen eğilme. Come on, keep it going! Hadi alta. Korkacaksa boşalt altı. Gidiyor. Evet.
Two minutes.
Three, two, one, go!
Yavaş geliyor. Agalar bekle bak. Çekti gel, atlayacak. Hadi çek çek.
Evet değerli izleyenler, bu yarışmalarda Türk takımını çalıştıran bir Avrupa şampiyonu var yanımızda, Spike Milton. E, Spike, e, Türk takımının ilk gününden itibaren bu sezonda bütün çalışmalarda, kamplarda yer aldı, görev aldı ve resmi olarak da bizim takımımızı çalıştırıyor. Şimdi Gökhan Bey, e, Spike artık bir yıldır artık bizden biri oldu. Türkçe de konuşmaya başladı.
Evet. Evet. Geçen sene de bizle beraberdi.
Evet, geçen sene de bizle beraberdi.
Bu sene de bütün kampları tamamladık beraber.
Ee, Türkiye'nin güneşinden faydalandı bol bol. Biz e, kamera kayıtta olmadığı zamanlar onun o hallerini biliyoruz.
Doğru. <laughs> Doğru.
Görüntüleyemesek de henüz yakalayamasak da.
Doğru.
Ee, ne düşünüyor Türk takımı ile ilgili?
Um, you have been training the Turkish team now for the two years. Uh, what is your opinion about the team at this last camp?
Okay, at this stage of the game, you know, things are starting to come together. We've still got a reasonable amount of work to do this weekend.
Bu kampta dahi hala yapacak şeylerimiz var.
Um, but on the whole, I'm very happy.
Ama atletlerin genel durumuyla, genel performansıyla alakalı çok memnunum.
Ee, gururlanıyor mu peki? Yani gurur, yani onun için nasıl bir gurur olacak ya da?
Oh, it's, it's, it's a great pleasure for me to come here and, and train Team Turkey from day one.
Sadal benim yeteneklerime güvenip eee, bana inandığı için birinci günden beri bu takımı çalıştırıyorum.
Um, obviously, Sadal have
Bu çok büyük bir onur verici durum.
invested in my skills to come here to, to help promote your team.
Çok gurur duyuyorum bu durumla. Eee, Türk takımını çalıştırmaktan onur ve gurur duyduğumu tekrar söyleyeyim.
Um, so obviously, yeah, I am very proud to be here.
Peki. Ee, kendisi de aynı zamanda bizim rakibimiz olarak yarışma yapacak.
Hı hı.
Bu konuda ne diyor?
Ah, yeah. <laughs> You know, that's the same with any sport. You can be off the field,
Aslına bakarsanız her sporda aynı şey var.
best friend, trainer, coach, whatever.
Koçunuz olabilir, arkadaşınız, çok yakın arkadaşlarınız olabilir, teknik direktörünüz olabilir.
When you go into a competition, the only thing you should be thinking about is the job you're gonna do on that stage.
Herkes birbirine karşı yarışabilir ama o sahneye çıktığınızda yapmanız gereken şey sizin yaptığınız disiplini en iyi şekilde yapmanızdır.
The friendship doesn't become a part of that issue.
Onun için orada arkadaşlık, dostluğun çok fazla etkisi olmuyor.
Evet, Spike Milton yeni bir şov için sahneye geliyor.
Okay, Spike, timer's ready. Contestants ready. Three, two, one, go!
Evet, Spike Milton alkışlarla başlıyor springboard'a ve gerçekten de işte şampiyon. Çok farklı bir disiplini size burada şov anlamında gösteriyor. Tabii süre de ilerliyor bu arada.
Şimdi iki yıldır Türkiye'ye gelip gidiyor. Ortalama ayda bir burada. Ee, gerçi biz onu <laughs> ayda iki <laughs> bu sene iki defa geldi.
Ayda iki hatta bu sene. Evet.
Ee, şimdi ge- geliyor genelde otele gidiyor, kampa geliyor, tekrar otele gidiyor.
Evet.
Ee, genelde çok fazla fırsat bulamıyor ama boş zamanlarında Türkiye'ye dair ya da İstanbul'a dair izlenimleri nedir?
Okay, with reference to Turkey, you know, it's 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 a fantastic place.
İstanbul aslında, Türkiye çok fantastik bir ülke.
Country, Istanbul has a lot of history, um, a lot of great architecture.
İstanbul kültürüyle, tarihiyle, e, yapıtlarıyla, eserleriyle mükemmel bir şehir.
Can't quite get my head around.
Ama trafikten çok fazla kafayı çevirip de bunları görme şansımız olmadı açıkçası.
Peki o zaman ilk fırsatta onu böyle bir tarihi adayı, e, yarımadayı bir gezdirmek, teknede bir tur attırmak.
Bir sözüm var zaten. Bir sözüm var.
Onun için ayrıca bir gün ayırsın. Bizle beraber biz de eşlik edelim.
Okay. Okay. The thing is we, we will do a, a boat tour uh, in the old city as I promised.
Yes.
Uh, but if we rank in first twelve. No, I'm kidding. <laughs> İlk on ikide olursak yapacağız dedim ama öyle bir şey yok. I'm, I am kidding, Spike.
Okay. With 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 uh, with uh, part part two of your question, reference to Sadel, then um, you know, I cannot fault Sadel with the things that I've been involved in in the last two years here.
I am kidding. That is my promise. Aslında çok fazla gezememekle ya da e, şehri tanıyamamakla alakalı Sadal'ı suçlayamam. Çünkü her geldiğinde mutlaka bir organizasyon yapıldı.
Done small trips, obviously, around Istanbul, but more importantly, I've done two of the first exhibitions for Timbersports here.
E, ilk şovlarımı burada Türkiye'de yapmama vesile oldular. Arkasından her Türkiye Şampiyonası'nda iki tane yaptık.
I've also been privileged to be part of two of the national championships.
Her Türkiye Şampiyonası'nda beni gururlandırdılar, onur verdiler. Orada bir şov yaptım.
I've even been honoured to unveil one of Sadel's racing boats.
Hatta şovlardan bir tanesinde Stihl'in seksen sekiz numaralı e, powerboat'una bindim.
So, you know, every time I come here, I cannot guys.
E, ufak turlar da atıyorum ama e, Sadal'la alakalı kesinlikle memnuniyetimi söyleyeyim.
Ve şimdi bakıyoruz kim geliyor? Alkışlar mısınız? Spike Milton sessiz sedasız geldi. Alkışlar kuvvetli gelebilir mi biraz daha? Biraz daha kuvvetli gelebilir mi?
İşte Eurosport'ta e, baktığımızda bol miktarda izlediğimiz ama işte burada canlı canlı izleyeceğimiz bir şampiyon, Antalya'nın konuğu Spike Milton, gerçekten çok özel bir isim. E, bin dokuz yüz altmış yedi İngiltere doğumlu ve iki bin dörtten beri bu yarışmalara katılıyor. iki bin altı yılında Stihl Timbersports Series Avrupa şampiyonu oldu. Bu sene dahil sekiz yıldan beri de İngiltere şampiyonu ara vermeden. Çok özel bir şov. Çok şanssız gerçekten bu akşam. Ama gelemeyenler için yarın akşam da farklı bir gösterisi var Spike'ın. İşte hazırız. Bir şeyimiz eksik. Sorry. Alkışlar gelsin, şov başlıyor.
Okay. Timers ready. Contestants ready. Three, two, one, go.
E quando eu te pegar, você vai ficar louca. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó.
One last thing also with, with coming here to Turkey, you know, I, I had the great privilege to understand your culture far more in depth than most Europeans will ever realize.
Aslına bakarsanız her şeyden önemli iki nokta var. Bunlardan bir tanesi Avrupalıların bile anlayamadığı, bilmediği, tanımadığı Türklerin kültürlerini tanımaya başladım.
So that's really cool. But also I have made some great friends with the athletes and guys that I actually work
Birçok atletle tanıştım. Ee, sizin kültürünüzü anlamaya başladım. Bu çok önemli bir nokta. Ama ikinci noktada da burada hem atletlerden hem de beraber çalıştığım arkadaşlarımla çok ciddi bir arkadaşlık ilişkisi kurdum. Bu da çok önemli.
Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Dünya Şampiyonası'nda <clears throat> hem Türk takımı adına hem de kendisine başarılar diliyoruz.
Başarı de dilemiyoruz. <laughs>
Sonuçta seneye muhtemelen gene beraber olacağız.
Okay. Evet. We thank you and we wish you a big success uh, with the G P team. And most probably we, we will be working together next year.
with. Awesome.
Thank you very much.
Thank you.
Evet değerli izleyenler, Stihl Timbersports Dünya Şampiyonası'ndaki son hazırlık kampındaki kayıtlarımızı burada tamamlıyoruz. Biz Türk milli takımına şimdiden e, başarılar diliyoruz. Aynı zamanda Spike'a da kendi bireyselde yarışacak yine bu, buradaki Dünya Şampiyonası'nda. E, bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Türkiye!
Yağla, yağla, testereyi yağla.
Adım Murat Demir, bin dokuz yüz seksen yedi Kütahya Simav doğumluyum. Ee, yarışmaya geçen yıl katıldım. Türkiye Şampiyonası'nda iyi bir derece elde ederek e, ülkemizi Norveç'te temsil etme şansı yakaladım. Bu sene burada yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda da iyi bir derece elde ederek Almanya Stuttgart'ta ülkemizin bayrağını dalgalandırmak istiyorum.
Kamplar boyunca aynı istikrarı koruduğu için Jasper Stoksove'u aldı.
Bursa İnegöl'den yarışmaya katılıyorum. Ee, geçen sene e, Türkiye Şampiyonası'na katıldım ve e, bunun ilerlemesinde Dünya Şampiyonası'na Norveç'e gittik. Bu sene de inşallah arkadaşlarımızla birlikte Türkiye Şampiyonası'na hazırlandık ve buradayız. Ee, inşallah e, başarılarımızın devamını bekliyoruz hep birlikte.
Bir arkadaşımızın performansının inanılmaz düşüklüğü Alparslan'ın single buck'ı almasını sağladı.
Ee, ismim Murat Baş, on sıfır iki bin dokuz yüz yetmiş altı Samsun Havza doğumluyum. Bir özel şirkette on bir yıldır test operatörü olarak görev yapmaktayım. Ee, e, bu yarışmaya geçen yıl katıldım ve Türkiye şampiyonu oldum. Ee, Türkiye şampiyonu olduktan sonra, e, Norveç Lillehammer'da yapılan Dünya Şampiyonası'na katıldık ve burada iyi bir derece elde ettik. Ve, e, d-, iyi bir derece elde ettik. Ve Türkiye artık, e, S T S Dünya Şampiyonası'nda katılmaya hak kazandı.
Murat'tan geldi, Jason'dan geldi, rekor geldi.
Bu sene aramızda yine onu göreceğiz. Underhand'de Jason.
Adım Serhat Çevik. Bolu Mengen'den katılıyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Bu yarışmaya bir arkadaşımın vesilesiyle katıldım. Ee, geçen sene iyi bir başarı elde ettik. Bu sene inşallah daha iyi olacağız ve Türkiye'mizi temsil edeceğiz.
Standing'in vazgeçilmez adamı Tilki Seray.
Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bu yarışmaya geçen sene başladım. Geçen sene Türkiye ikinciliğiyle bugünlere geldim. Ve amacım da bugün burada e, ilk beşe girmek ve Türk bayrağını e, Almanya'da en iyi şekilde dalgalandırmak. Bugüne kadar yanımda olan anne babam ve Sayın Hakan Özdiken'e çok teşekkür ediyorum.
Hüseyin devam edecek beşinci olarak.